Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yes'elûneke ani'ş-şehril harami qitalin fih. Kul qitalun fihi kebir. Ve saddun an sabilillahi ve kufrun bihi vel mescidil haram ve ihrâcu ehlihi minhu ekberu indallah vel fitnetu ekberu minel katl. Ve lâ yezâlûne yuqâtilûnekum hattâ yeruddukum an dînikum in istata'û ve men yertedid minkum an dînihi feyemut ve huve kâfir feulâike habitat a'mâluhum fid-dünya vel âhire ve ulâike ashabun nâr hum fîhâ hâlidûn. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, bu ayet-i kerimede Yüce Allah önce bir olayı bize haber veriyor. Sonra olayın akışıyla beraber olabilecek bir başka büyük hatayı da bize arz ediyor. Bundan önceki ayet-i kerimede Yüce Allah kıtalin yani savaşın farz kılındığını, cihadın farz kılındığını bize haber vermişti. Bu ayet-i kerimede de haram aylarda yapılan bir çatışmayı, saldırıyı Rabbimiz haber veriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gözcü birlik olarak sekiz kişilik bir grubu gönderiyor. Aylardan Cemaziyel Ahir, yani Recep'ten bir önceki ay. Bu giden ashab-ı kiramın görevi gözcülük, haber toplamak, istihbarat. Müşriklerin kervanının geçtiğini görüyorlar. Yani kervanla karşılaşıyorlar ve çatışma çıkıyor, saldırıyorlar. Çünkü çok eziyet çekmişler müşriklerden. Görünce dayanamıyorlar ve bir kişiyi öldürüp esirler de alıyorlar, dönüyorlar. Tabi onlar Cemaziyel Ahir'in son günü olduğunu düşünerek, zannederek bu olayı gerçekleştiriyorlar. Ama ne olmuş? Recep ayı girmiş, Recep'in biri olmuş. Onlar Cemaziyel Ahir ayının son günü zannettikleri o gün aslında Recep'in ilk günüymüş. Böyle bir yanlışlık var. Recep ayı ne ayı? Haram ayı. Yani savaşmanın haram olduğu ay. Müşrikler yaygarayı koparıyorlar. Vay sen misin haram ayda savaşan?
Sizin hiç mi kutsalınız yok? Sizin hiç mi dininiz yok? Sizin hiç mi kitabınız yok? Sizin hiç mi saygınız yok? Olmadıkları lafları söylüyorlar Müslümanlara. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam olaya hem üzülüyor hem de kızıyor. Ve Rabbimiz de bu olaya müdahil olarak olayın netleştiriyor. Yani olayı bize haber veriyor. Onlar diyorlar sana haram aydaki savaştan soruyorlar. Olacak iş miydi bu? Onlar barış havarisi kesiliyorlar. Müslümanlar savaşçı, Müslümanlar saldırgan, Müslümanlar haramı helali bilmeyen insanlar durumuna düşüyorlar. Müşriklerse sanki melek, tertemiz insanlar, leke yok üzerlerinde, böyle bir kisveye bürünüyorlar. Kul diyor Rabbimiz. Hani bu olay üzerinden saldırıyorlar ya Müslümanlara. Onlara de ki diyor, kul de ki kıtalun fihi kebir. Elbette ki haram aylarda savaşmak büyük günahtır. Bakınız Rabbimiz ve Resulü aleyhissalatü vesselam olayı net bir şekilde ortaya koyuyor. Yapılan bir hatadır, yapılan bir günahtır ve biz bunu kabul ediyoruz. وَصَدٌّ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Ama insanları Allah yolundan alıkoymak. وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Mescidi haramın kutsiyetine leke düşürmek. Onlar nasıl tavaf ediyorlardı Kabe'yi? Elbisesiz. Yani bir insan yapabileceği en büyük edepsizliği Mescid-i Haram'da yapıyorlardı. Sonra yine Mescid-i Haram'ın kutsiyetine, kutsiyetine leke düşüren bir başka konu neydi? İçini putlarla doldurmalarıydı. İbrahim'in dini diyorlardı kendilerine. İyi insanlarız biz diyorlardı. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın hayatında zerre kadar yeri olmayan putlarla üç yüz altmış tane putla doldurmuşlardı Kabe'yi. Rabbimiz ona işaret ediyor. Ey Mekkeli müşrikler! Siz şimdi iyilik havarisi kesiliyorsunuz. Avrupa'nın bugün yaptığı gibi. İnsanlık mı biz diyorlar. Adalet mi biz? Hoşgörü mü biz? Demokrasi mi biz? Aydınlık mı biz? Çağdaşlık mı biz? İlim, bilim, fen mi biz? Teknoloji mi biz? İnsanlığın diyorlar, melekleriyiz biz. Bugün Avrupa'nın yaptığı, Mekkeli müşriklerin yaptığının aynısı. Ya biz onlara göre neyiz? Barbarız, teröristiz, kötüyüz, ilimden, bilimden, insanlıktan yoksun insanlarız. Affedersiniz, tecavüzcüyüz. Her şeyi, her kötülüğü bizim üzerimize yamıyorlar ama kendilerine de toz kondurmuyorlar. İşte olay bu. Devam ediyor Rabbimiz. Ve ihracu ehlihi.
Onun ehlini, yani Mescid-i Haram'ın ehlini, orada oturan oranın yerlilerini çıkarmanız minhu ekberu indallah, Allah katında daha büyük günahtır. Bakınız Allah-u Teala ne yaptı şimdi? Ey Mekkeli müşrikler, elbette ki Müslümanların yaptığı bu hata hatadır, günahtır. Ama sizin yaptığınız günahlar var ya, Allah katında daha büyük günahlardır. Vel fitnetu ekberu minel katl. Fitne var ya, yani bozgunculuk yapmak. Yani yeryüzünde zulüm yapmak. Yani insanlara haksızlık yapmak, işkence yapmak, insanları dinden uzaklaştırmak. Vasaddun an sebilillah diyordu Rabbimiz yukarıda. İnsanları dinden uzaklaştırmak. Ekberu minel katil. Bu diyordu Rabbimiz, o öldürülen bir müşrik var ya, bu yaptıklarınız diyordu, ondan çok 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 daha büyük günahlardır. Daha büyük hatalardır. Hatırlayınız aziz müminler. Allahü Teala Bakara suresinin yüz doksan birinci ayetinde de vel fitnetu eşeddu minel katil diye aynı konuya vurgu yapmıştı. Fitne diyordu, katilden, yani cinayetten, yani savaştan, yani öldürmekten daha şiddetlidir buyuruyordu. Burada ise daha büyüktür. Vebal olarak, günah olarak. Bize sorsalar bu ayeti işlemeden önce, bu ayeti tanımadan önce fitne mi daha büyük günahtır, cinayet mi deselerdi, adam öldürmek mi deselerdi, biz hiç düşünmeden derdik değil mi adam öldürmek daha büyüktür diye. Ama Rabbimiz hayır diyor. Fitne daha büyük günahtır. Fitne ahlaksızlıktır. Fitne zulümdür. Fitne adaletsizliktir. Fitne terördür, kargaşadır, huzursuzluktur. İnsanları birbirine düşürmektir. Ve bunun sonucu cinayetten çok daha ağır ve uzun süredir. Cinayet bir anlıktır. Kısas uygulanır, ortalık sakinleşir. Ama fitne öyle değil aziz müminler. Fitne hastalıktır. Toplumu hem bugün hasta eder, imanlarını mahveder, hem de belki elli yıl sonrasına daha sürecek bir hastalığa sebebiyet verir.
وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ اِنْ اسْتَطَاعُوا. Allahu Teala şimdi müşriklerin iç yüzlerini bize haber veriyor. Onların diyor imkanları bir olsa, onların elinden bir gelse sizi yeryüzünden bitirinceye kadar diyor sizle barış yapmazlar. Bakmayın diyor haram aylarda savaş olmaz dediklerine. Onlar ne yapıyorlardı? Haramayın yerini değiştirerek savaşıyorlardı. Yani diyor onların kutsalı falan yok. Onlar şu anda diyor imkan bulamadıkları için sizle savaşmıyorlar. Yoksa diyor imkanları olsa onlar ne haram ay dinlerler, ne kutsal dinlerler, ne Allah bilir, ne din bilir, ne iman bilir, ne de diyor size saygı gösterirler. وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ اِنْ اسْتَطَاعُوا. Sizi dininizden döndürmek, sizi dininizden döndüremezlerse yok edip bitirmek için diyor onlar hiçbir şeyi dinlemez, var güçleriyle size saldırırlar. Bugün görüyoruz Avrupa'yı. Var mı kutsallar aziz müminler? Ne çoluk çocuk dinliyorlar, ne büyük küçük dinliyorlar, ne hak adalet biliyorlar. Ellerindeki tüm imkanlarla, imkanları yettiğinde, güçleri yettiğinde saldırıyorlar. İşte Mekkeli müşriklerin bugünkü versiyonu. Şimdi geldi aziz müminler. Bura kadar ki durum ayrı, şimdi okuyacağımız bölüm ayrı. وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَاُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Şimdi müminlere geldi Allah-u Teala. Burası çok çok önemli aziz müminler. Eğer diyor Rabbimiz, müşriklerin bu yaygarasına içinizden aldananlar olursa, hani biraz önce dedik ya, müşrikler bugün ne türküsü söylüyorlar? Aydın biziz, çağdaş biziz, ilim bizde, fen bizde, teknoloji bizde, insanlık bizde, demokrasi bizde, hukuk bizde, adalet bizde, çağdaşlık bizde, aydınlık bizde, insanlık bizde diyor değil mi müşrikler? Bugünün Avrupa'sı, bugünün Allah düşmanları ve aziz müminler. Buna aldanan Müslümanlar var mı? Var. İşte Rabbimiz buraya değiniyor. Sizin içinizden kim dün Mekkeli müşriklerin söylediği yalan gibi sizin yaşadığınız dönemde müşriklerin söylediği yalanlara inanıp da dininden dönenler olursa Dininden dönenler olursa, ve men yartedid minkum, sizden dininden dönenler olursa, feyemut, ve bu halde de ölürse, yani dininden dönmüş, İslam'dan ve Müslümanlardan hiç haz etmez hale gelmiş. Var mı böyle içimizde? Çok. Müslümanları sevmezler. İslam'dan hiç haz etmezler. İşte bunlar bizim kaybettiklerimiz. Rabbimiz buyuruyor ki bu halde, yani kafir olarak ölenler olursa فَاُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Bakın aziz müminler, bu içimizdeki aldananlar, kandırılanlar, bizden koparılıp alınanlar, bunlar amel yapmışlar, bir şeyler yapmışlar, ibadetleri var, oruçları var, namazları var, haçları var, zekatları var, hayır hasenatları var. Ama Rabbimiz buyuruyor ki فَاُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Dünyada da ahirette de amelleri yanmış olanlardır bunlar. Heba olanlardır bunlar. Kim aziz müminler bunlar? Müşriklerin propagandasına aldananlar, kananlar. Müşriklerin söylediklerine inananlar, itibar edenler. Ve Rabbimiz buyuruyor ki ve ulaike ashabun hum fiha halidun. Onlar diyor, bakın bunlar, onlar dedikleri bizden kopanlar ve karşı taraftaki müşrik olanlar. Bunlar diyor sonsuza dek artık cehennemde kalıcıdırlar. Öyleyse aziz müminler, daha önceki işlediğimiz ayetlerde Allahu Teala göze ve kulağa çokça vurgu yapmıştı. Gözümüzü ve kulağımızı verdiğimiz noktalar bizi biz eden noktalardır. Kandırılırsak bittik demektir aziz müminler. Kanarsak bittik demektir. Aldanırsak bittik demektir. Bütün yaptıklarımız boşa gidiverir Allah korusun. Dünkü müşrikler böyle yüklenmişler ashab-ı kirama ve koparmışlar bazılarını. Bugünkü müşrikler de yükleniyorlar bize. Eğer kan kaybedersek, aldanırsak, kanarsak biz de Allah korusun bu çukura düşmüş oluruz. Çoluğumuzu çocuğumuzu uyarmak lazım. Onları uyandırmak lazım.
Ve Rabbimiz şimdi de اِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَالَّذ۪ينَ هَاجَرُوا وَجَاهَدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اُولَٰئِكَ يَرْجُونَ رَحْمَةَ اللّٰهِ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Bakınız aziz müminler, bu ayet bir önceki ayette bütün olduğu için devam ediyoruz. Bir önceki ayetin üstünde Rabbimiz başlangıcında ne buyurdu? Müslümanların yaptığı hataydı. Allahu Teala kabul etti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kabul etti. Hataydı diyordu Rabbimiz. Ancak Rabbimiz buyuruyor ki Vallahu gafurur rahim. Ben onları affettim, bağışladım ben onları. Niye? Çünkü diyordu onlar iman ettiler. Sonra hicret ettiler. Sonra cihad ettiler. Ne için? Allah yolunda fi sebilillah. Bunları yaptıkları için diyordu Rabbimiz. Ya onların hatalarında ben ne yaptım? Bağışladım. Demek ki hata oluyor hayatımızda. Ve Rabbimiz bu üçünü bizde gördüğü müddetçe hatalarımızı bağışlayacağımızı da müjdeliyor. Neydi? Üç tane ne aziz müminler? Bir, iman. Şüpheye yer vermeyen, İçinde şirk bulaşmamış olan saf ve temiz iman. Sonra hicret. Hicret neydi? Hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam günahları terk etmek buyurmuştu. Sonra cihat. Cihat da nedir? Allah yolunda gayret etmektir. Pasif Müslüman değil, aktif Müslüman olmaktır. Günahlardan uzak ama Allah için de var gücüyle ileri doğru yürüyen bir Müslüman. İşte diyordu Rabbimiz, bu üçünü görürsem ben sizde hata yaparsınız, ben de bağışlarım diyerek Rabbimiz اُولَٰئِكَ يَرْجُونَ رَحْمَةَ اللّٰهِ. İşte bunlar Allah'ın rahmetini umabilirler diyerek müjdeyi veriyordu. Yüce Allah bizleri saf ve temiz iman ile iman edenlerden eylesin. İmanımızda şirk, nifak, küfür bulundurmasın Yüce Allah. Bizleri hicret edenlerden eylesin. Yani günahın küçüğünden de büyüğünden de uzak duranlardan eylesin. Yüce Allah bizleri cihad edenlerden eylesin. Var gücüyle tüm imkanlarımızla Allah'ın dini için çalışalım. Gayret edenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.